Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda güncel TLM coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Ufak bir hatırlatma daha yapayım dostlar. Kanalımızın katıl butonu aktif durumda. Açıklamalar kısmında katıl butonumuz yer alıyor arkadaşlar. Oradan katıl butonuna erişim sağlayabilirsiniz. Kanalımıza da katılım sağlarsanız bana destekte bulunmuş olabilirsiniz arkadaşlar. TLM coin önemli direnç bölgesini kırdı. Üzerinde tutunum sağlar ise arkadaşlar yükseliş keskinleşebilir. Bunu belirtelim. Güncel fiyat şu anda 0.03204 seviyesinde ve bizim 3085'te bir direncimiz bulunuyordu. Geçtiğimiz 2 gün öncesinde arkadaşlar direnç seviyesi üzerinde bir kapanış gerçekleşti. Retest düşüşü tutunum sağlandı ve ardından alınan tepkiyle birlikte sert bir yükseliş yaşandı. İlk etapta arkadaşlar bu yükselişin devamının gelebilmesi için bu direnç bölgesi üzerinde tutunum sağlaması gerekiyor TLM'nin ki tutunum sağlanırsa ne dedik biz? Yükseliş keskinleşir. 3820 potansiyel hedef, kırıp üzerinde bir tutunum sağlarsa 0.03983 seviyesi bulunuyor arkadaşlar. Üzerinde kapatması durumunda 0.05219'u takip edeceğiz ki zaten böyle bir yükseliş gelirse TLM'de tekrar bir video çeker ve sizlerle son durum değerlendirmesini yaparız arkadaşlar. Onun dışında TLM'de destek bölgelerimizde 0.02 2969'da bir desteğimiz bulunuyor. Burası önemli arkadaşlar. Altına gelebilecek kırılım doğrudan alt Bollinger bandını getirme potansiyeli taşıyor. Alt Bollinger bandımız da 2509 seviyesinde dostlar. Neden burayı baz aldım? Orta Bollinger bandı muhtemelen burasıyla kesişim sağlayacak arkadaşlar ve orta Bollinger bandına atar altında bir kapanış gerçekleştirirse alt Bollinger bandı potansiyel hedef olacak. Onun dışında TLM coin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.